on bir Nisan Pazartesi Şanlıurfa yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bursa videosu da kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Onu da seyredebilirsiniz. Bursa'da on koşulu iki altılı ganyanlı bir program bizleri bekliyor olacak. Çok da keyifli gözüküyor. Şart bir yarışları da başladı biliyorsunuz ki. Hakeza yine Şanlıurfa'da da dokuz koşulu bir program varken iki altılı ve yine şart birin olacağı bir program bizleri bekliyor arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de katıl üyesi olmayı unutmayın diyerekten başlıyoruz arkadaşlar tahminlerimize. Burada hemen şunu belirtelim. İlk altılı beş çeyrekte başlıyor Şanlıurfa'da birinci koşuyla birlikte ve ikinci altılı dördüncü koşuda saat yedide başlıyor arkadaşlar. Son koşu dokuz buçukta koşulacak bilginize. Şart bir üç yaşlı Arap atları bin metre kum pistte koşulacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş safkan start alıyor burada. Şöyle hemen bir idman gösterelim sizlere. Arkadaşlar idmanlarda bütün safkanların Şanlıurfa'da çalıştığını görüyoruz. Şöyle görün diye gösteriyorum tekrardan. Arkadaşlar şu an için e, yani burada mesela bir yirmi sekiz buçuk var gördüğümüz kadarıyla. yirmi sekiz yirmi elli sekiz özellikle kızım Zelal burada on bir numara çok güzel bir idman yapmış vaziyette. Ona dikkat edelim. E, sadece yirmi sekiz buçuk yapan Koca Oğul belki tercih edilebilir. E, onun haricinde burada e, yirmi dokuz buçuk kırk dört yirmi yapan Fırat'ın Akışı var. Yine yirmi dokuz buçuk kırk dört yapan Öngöz var. yirmi sekiz buçuk kırk dört yapan Karapınar Güzeli on numara. yirmi sekiz yirmi elli sekiz yapan bir safkan zaten kızım Zelal'den bahsetmiştik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim idmanları gösterdik tercihlerimize. Arkadaşlar burada iki numara Ateş Saçan e, yazılabilecek bir isimdir. Bu arada Karapınar Güzeli ona dikkat etmedik. Ferit Yardımcı biniyor. Şöyle bir gösterelim size tekrardan. kırk dört yirmi sekiz buçuk evet doğru. Doğru tamam, bu at da iyi durumda o zaman zaten. Ee, arkadaşlar on numara Karapınar Güzeli. üç numara Fırat'ın Akışı, iki numara Ateş Saçan, on numara Karapınar Güzeli, on bir numara Kızım Zelal. Bu küçük kupondur. Yapacak bir şey yok. Küçük kuponda dört at yazmak zorundayız buraya. Ee, daha sonrasında bir numara Akolcay yazılabilir. Öngöz altı numara yazılabilir. Ee, Ekürüler yine ekürü olduğu için ne olur ne olmaz diye yazılabilir arkadaşlar. Onun haricinde burada e, Koca Oğul belki tercih edilebilir. Genişletebilirsiniz. Burada dilediğiniz kadar genişleyebilir. Şart bir bir yarıştır. Ama önceliğimiz belirttiğimiz dört safkandır arkadaşlar. iki numara, üç numara dedik. Ondan sonra on numara ve on bir numara dedik arkadaşlar. Geçelim ikinci koşuya. Şart dört dört yukarı Arap atları bin üç yüz mesafe kum pist yarışı. on bir safkan start alacak burada arkadaşlar. En son ikinci olan on bir gün evvel bir önceki yarışında kazanmış olan Kafkas Tuncu beş numara benim burada favorimdir. Ben Kafkas Tuncu'nu burada tek veriyorum. Ancak e, sürpriz isim arayanlar buraya arkadaşlar e, dört numara Dehibe Hanım'la iki numara Gümüş Kesen'le veyahut da E, bir diğer isim olarak e, oğlum Kayra ile dokuz numarayla ki ekürisi de yedi numara Yutan Girdap deneme yapabilirler. Kafkas Tuncu alternatiftir. iki numara Gümüş Kesen başta olmak üzere Dehibe Hanım dört numara ve ekürler burada e, sürpriz denemesi olarak ikinci at, üçüncü at olarak yazılabilir e, diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir baktığımızda ganyanları ben bu koşuda açıkçası bir beş altı lira ganyanlı bir at gelir diye düşünüyorum. Gümüş Kesen burada çok iddialı olacaktır ama sanki Gümüş Kesen kazanamayacakmış gibi düşünüyorum bu yarışı. Birazcık zorlu bir grup var. Belli olmaz tabi. Kalitesiyle de iş çözebilir. O yüzden burada belirttiğim dört safkan arkadaşlar. iki numara, dört numara, beş numara bir de ekürler. E, bunlardan değerlendirmeyi alıp kupon yapabilirsiniz. En geniş ihtimal bu belirttiğim safkanların tamamının yazılmasıdır. Küçültmek de size kalıyor burada artık. O şekilde söyleyeyim. Üçüncü koşu şart iki. dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum pist. Arkadaşlar burada on bir safkan start alıyor gördüğünüz gibi. yirmi beş gün evvel dördüncü olan Annus Mirabius dört numara. Ee, sürpriz olabilecek. Burada Ferit Yardımcı'nın bineceği beş numara Castle Rising. Arkadaşlar beş numaralı safkan otuz dokuz altmış yirmi altı buçukla geliyor. Çok güzel bir idmanı var gördüğünüz gibi. Ben bir diğer sürprizi de burada arkadaşlar beklediğim safkan on bir numara Horasan yirmi altı seksene düşmüş dört yüzünde. bin metresi bir sıfır yedi ama rahat tempo geliyor. Ee, safkan burada mesela özellikle üç numara Dark Holm yine bir sıfır beş ve yirmi sekiz gelen bir safkan. Hani ona kıyasla burada e, on bir numara daha e, tercih edilmesi muhtemel bir isim arkadaşlar. Fast to Rain altı numara yine idmanı iyi olan bir safkan. Ee, Yıldız Han kırk bir otuz yirmi altı seksenle gelmiş bir isim. Yine burada. E, bu şekilde bunları belirtmiş olalım. Arkadaşlar e, Latest Novel yine sürpriz yapabilecek bir isim. O da yine yirmi altı otuzlardaydı. Görmüşsünüz orada e, idmanında. on bir numara Horasan sürpriz ihtimali olarak yazılabilir. Gerçekten büyük sürpriz olur burada gelirse. E, öte yandan dört ve beş numara arkadaşlar kesin. dört beş kesin diyoruz. Devamına yazacaklar. E, altı numara, bir numara, on bir numara. Burada sürpriz ihtimalleri olarak değerlendirilebilirler. Hakeza üç numarada yine öyle. Geniş kuponda istediğiniz gibi bu atları yazarak genişletebilirsiniz. Burayı diyorum. Ee, bir de sekiz numara Yıldızhan yine e, uzun bir ara vermişti. En son sekiz gün evvel start alıp altıncı geldi. Bu yarışta daha iyi koşması beklediğim bir isim. Onun da burada şansı yüksek olacaktır. Çok kaliteli bir safkan. E, bu şekilde genişletmeler yapabilirsiniz ama ben burada açıkçası on bir numara gelirse bütün altılıda felaket bir para verir diye düşünüyorum. Yani o yüzden özellikle on bir numarayı yazın. Hani olur da tutarsa diye sonra pişman olmayın derim. E, ama tabii bu at geri de gelebilir. Hiç belli olmaz. Biz sadece buradan bir sürpriz arayanlar için söylüyoruz. dört beş arkadaşlar buranın küçük kuponudur. E, ben açıkçası burada dört beş bırakmanızı tavsiye etmem. Onu da söyleyeyim yani. E, bu yarış çünkü çok sürprizlere muktedir. E, o yüzden Burada herhangi bir şey olabilir. sekiz numara Yıldızhan'ı düşünün mesela üçüncü at olarak mutlaka sürpriz olmasa bile bu atın gelme ihtimali vardır. Geçelim dördüncü koşu şart bir üç yaşlı Araplar bin metre kum pist arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş safkan start alıyor burada. Şöyle idman gösterelim. elli yedi yetmiş yirmi sekiz gelen Sarraf Hatı sekiz numaralı safkan arkadaşlar. Buranın idmanlarda en ön plana çıkan safkanı. Devamında da Katıoğlu altı numaralı safkan arkadaşlar. İkinci at olarak ön plana çıkıyor. Diğer safkanların çok da fazla ön plana çıktığını söyleyemeyiz. Jokeylerine bakacağız tabii ki yine. Ee, iyi jokey tercihi olanlarda. Örneğin Sakar Bey'i yedi numara e, ve dokuz numara e, Son Aktolo, Aktolgalı arkadaşlar. E, burada e, yedi ve dokuz numaraya bir bakalım şöyle idmanlarına. Sakar Bey arkadaşlar e, rahat tempo bir iş tercih edilebilir. E, son Aktolgalı e, kırk beş kırk otuz, tabii kırk beş iyi ama otuz kısmı yani birazcık şüpheli kalıyor. Yine de burada jokeylerden dolayı tercih edilmesi muhtemeldir arkadaşlar. Baktığımızda şöyle genel itibariyle arkadaşlar burada yapılacak tercihlerde e, ben yedi numara Sakar Bey'ini yine de yazabilirsiniz diyorum. Sarraf Atı sekiz numara yazın. dokuz numara son Aktolgalı yazın bunu derim yine. yedi sekiz dokuz kesinlikle yazılsın arkadaşlar. Bir safkan daha yine şurada belirtmiştik idmandan, tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Ee, şöyle e, Sarraf atından bahsettik. Bir de Katıoğlu arkadaşlar altı numarayı e, burada yazmanızı tavsiye ederim. Ya baktığımızda altı, yedi, sekiz ve dokuz diyoruz buraya arkadaşlar. E, dileyenler başka ilave yapabilirler diyorum yine. beşinci koşuya geçiyorum. on altı handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda e, açıkçası e, ben e, şöyle söyleyeyim, zorlu bir yarış olacak. Ancak ben ekürleri tek geçmeyi düşünüyorum. altı numara Geyikli ve sekiz numara Serdar Han ekürü start alıyor. Biri on bir gün evvel yarış kazandı. Biri de on bir gün evvel beşinci oldu. Bir önceki yarışını kazanmıştı. Şu anda bu grupta bunları zorlayacağını düşündüğüm bir isim yok. Kilo olarak da e, rakip olabilecek safkanların hepsinin yüksek kiloda start aldığını görüyoruz. O yüzden ben burada altı numara ve sekiz numara ekürler tek diyorum arkadaşlar. altıncı koşu. Bu arada tabii şunu da belirtelim. Bu yarış iki altılıyı da kapsıyor. O yüzden iki altılıda da tekimiz var. E, olmuş oluyor. on altı handikap dört yukarı Arap atları bin dokuz yüz mesafe kum pistte start alacaklar arkadaşlar. Ferit Yardımcı ile Şerif Ağa burada altı numara ilk yazılacak olan safkan. Ee, yanına burada bir numara İsyanım yazabilirsiniz ama öncelik değildir. yedi numara aldırmaza öncelik vereceğiz arkadaşlar. on dört gün evvel ikinci olan bir önceki yarışını kazanmış bir isim. Bir de sekiz numara Bekir yine on dört gün evvel yarış kazandı. Burada arkadaşlar tercihimize baktığımızda e, bu şekilde bir sonuç ortaya çıkıyor. İlave yapacaklar yine bir numara İsyanım veya dört numara Hilvanlım'ı ilave edebilirler. beş numara diyoruz. Şey, düzeltiyorum arkadaşlar. altı numara Şerif Ağa diyoruz öncelik olarak. altı numara, yedi numara e, ve sekiz numara arkadaşlar. Burada e, bu üç safkan küçük kupondur. Genişletecekler. Burada İsyanım ve Hilvanlım bir ve dört başta olmak üzere ilaveler yapabilirler diyoruz.
Geldik yedinci koşu şart üç, dört yaşlı Arap atları bin sekiz yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Burada iki yarıştır kazanan Demir Bereket ikinci altılı için bir tek önerisidir arkadaşlar. Ben burada Demir Bereket'i tek geçip ikinci altılıda da iki teke çıkmayı e, uygun buluyorum. İki yarıştır biz bu atı yine veriyoruz arkadaşlar. En sonunda sekiz gün evvel de yine tek vermiştik, kazanmıştı. Ben yine üç numara Demir Bereket tek diyorum. Rakip olarak iki numara Uçan Muhtar'ı düşündüm başta olmak üzere. Başka hatta yine Nefisem, e, Nefisimsin Sen sekiz numara mesela burada yine bir diğer at yazılabilecek olan isimdir. üç tek dileyenler iki numara, e, sekiz numara, bir de Uçan Halil altı numara ilave yapabilirler buraya. Ama üç numarayı tek olarak değerlendirebilirsiniz diyorum. sekizinci koşu şart üç, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist arkadaşlar. Hat Demirkır iki numara, iki yarıştır, şey üç yarıştır düzeltiyorum, üçüncü gelen Safkan. altı yarıştır da yine tabela yapıyor. on bir gün evvel en son üçüncü oldu. Bu Safkan'ı değerlendirin derim. üç yarıştır galip gelen ancak uzun bir ara vermiş olan e, Zafer'e Çağrı dokuz numaralı Safkan bir diğer ilave olur buraya diyorum. Bir hafta evvel ikinci gelen Kalk Gidelim on numara e, bir diğer Safkan'dır buraya. on üç gün evvel ikinci olan Dulat altı numaralı Safkan. Ee, yine bir diğer düşünülmesi gerektiğini düşündüğüm isim. Ve de son olarak bir numara Ali Kaptan Ferit Yardımcı ile birlikte e, bir hafta evvel de üçüncü olan bir safkan burada değerlendirilmesi mümkündür. Ali Kaptan'ı da e, şiddetle tavsiye ederim açıkçası, burada sona bıraktım e, diyorum. dokuzuncu koşu son koşu şart birim bölünen diğer kısmı üç yaşlı Arap atları bin metre kum piste çıkacaklar. Yine on beş safkanın start alacağı bir koşu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle e, idmanları gösterelim hemen. Arkadaşlar burada kırk dört buçuk, daha doğrusu kırk dört seksen yirmi sekiz yirmi gelen Zeki Kız on beş numaralı Safkan, kırk üç kırk yirmi dokuz seksen Ezmir Şan, kırk üç altmış yirmi dokuz buçuk Ertuğran idmanlarla ön plana çıkmış olan Safkanlar konumundalar arkadaşlar. Diğer isimlerden şöyle baktığımızda yedi numara Tanzer'e Ferit Yardımcı'nın bineceğini görüyoruz. Özellikle bu isme dikkat edelim. Bir de on iki numara Kira, e, Mahsun Turan e, yine burada binecek. Onları bir gösterelim sizlere. Tanzer bu çok rahat bir tempo iş arkadaşlar. O yüzden bu ata dikkat etmekte fayda var. E, bir de Kira'dan bahsettik. Kira'nın ben tam olarak hazır olduğunu düşünmüyorum şu anda. dört yüz sadece bir işi var. yirmi dokuz kırklık bir iş gördüğünüz gibi ama belli olmaz. Belli olmaz tabii ki. Geniş kuponda değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle baktığımızda dört numara, beş numara. E, ondan sonra ekürler isteyenler yazabilirler. E, dört beş diyoruz, yedi diyoruz, on iki diyoruz arkadaşlar. Dileyenler ekürler yazabilir veya başka safkanlar yine burada ilave edilebilir diyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Teklerimizi hatırlatalım dilerseniz. Ee, arkadaşlar yedinci koşuda Demir Bereket isteğe bağlı üç numara tektir ama isteğe bağlı. iki altılıyı birleştiren ayakta şurada Geyikli Serdarhan ekürüsü tek geçiyoruz arkadaşlar. Ee, bu şekilde ilerleyelim.
Ee, şurada arkadaşlar bu koşuda da yani ben hani böyle söylemedim belki ama iki numara Gümüş Kesen de burada tek olabilir. beş numara Kafkas Tuncu da tek olabilir. Ben bu yarışı tek geçmenizi önermem. Zaten ilk altılıda tekimiz var. Ama dileyenler iki numara veya beş numarayla bir tek denemesinde de bulunabilirler diyorum. Geçelim arkadaşlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.